Birsen abla diye bir bayan vardı. Orada tanıştık. Bosnalı bir kadıncağız. Şeyde oturuyormuş. Ulus tarafında. Kocası müteahhitlerdenmiş. Onunla tanıştık. Yani o akşam o da vardı. İşte kimsin, nesin, Boşnak deyince bir hoşuna gitti. Hemşeriyiz kadın ya. Benden güzel şey konuşuyor. Nerede oturuyorsun dedim, işte Bayrampaşa'da orada. Siz Ulus'ta. Ben diyor Münih'e gelirim yani iş gereği kocasıyla falan. İstanbul'a gelince beni arıyorsun dedi. Numarasını verdi. İşte 3-4 ay çalıştım, geldim İstanbul'a. Kaçtı bir hafta sonra mı ne aklıma geldi, aradım onu. Buyurun işte ben Selahattin Bilir, hani Lape, hani Boşnak, hani o hoş geldin, ne haber abisi, iyi misin? Soruştuk ettik. Şimdi, buradasın, evet. Tamam dedi, ben seni arayacağım. Bana bir numara, o zaman evlerde telefonlar yok. Komşumuzun telefonu verdik veya bakkalın telefonu, o 80'li yıllar şeydi. 2 gün sonra beni aradı. Gel dedi, seni bir yere götüreceğim. Gittim. Ulus'u buldum. Onu buldum. Bir apartmanın alt katına indik. Bir arkadaşını alacak oradan. İşte zile bastık, içeriye girdik böyle. Allah Allah, bunu tanıyorum bir yerden. Kim bu? Meğerse Semiha Yankı'ymış o kadıncağız. O 80'li yıllar bir de. Yani 90'a yakın onun bomba dönemi yani Semiha Yankı. Soruştuk, onu aldı. Beni Orhan Gencebay'a götürdüler. Yani o Münih hatırası, bir akşam şarkı söylenmem istendi.
Ne hissettiniz peki?
Gittik.
Semiha Yankı ile tanışıyorsunuz. O sizi Orhan Gencebay'a götürecek.
Bak ciddi bir şey.
Ne hissettiniz?
Aynen. Ne bileyim yani gidiyorsun, tuhaf şeyler geçiyor aklından.
Ne buldunuz peki?
Yani onlar sözlerinde durdular. Yani çok hoşuma gitti. Bir yani Türkiye genelinde tanınan, sevinen bir sanatçıyla beraber bir yere gidiyorum yani. Neyse vardık bir apartman gibi bir yer işte. Orası stüdyoymuş falan filan. İçeri girince gördüm, baktım zil, kapı açıldı. Orhan Gencebay karşımızda. Ona götürdüler beni. O ilk sahne, yani para kazandığım sahnenin devamı bu harika bir olaydı.
Soruştuk ettik işte benim o dediğim Birsen abla, Orhan hocam işte bahsettiğimiz arkadaş bu. Soruşunca o biraz gördü belli diyor hani bariton ses falan filan ve boy posta fena değil diyor, hoş görüntülü. Mırıldan bir şarkı. İşte bir şarkı söyledim ona. Yarısına geldi, tamam dedi. Şarkıyı bitirtmedi. İlk sorduğu soru evli misin dedi.
Niye sordu onu?
Yani niye? <laughs> Muhtemelen bir hayal çizilecek bana. Yani daha tabii ben 2 gün sonra farkına varıyorum.
Kaç yaşındasınız o sırada?
23 yaşındayım.
23 yaşında.
24. Tabii. Yani evlendim hemen, yani 22 sonunda gittim. Sonra 23'te gittim. Üçüncü gittiğimde 24 yaşındayım. 2 yıllık evliyim.
Söylediniz, o ne söyledi size?
İlk sorduğu soru enteresan, bir de bir baktım ben. Hani insan bir der eğitimli misin, o bu, anlıyor musun? Ben sadece alaylıyım. Evliyim dedim. Onlara döndü, bakın dedi, çok enteresan bir sesi var. Yani %90 tutar yani, kumaşı çok güzel. Tip de var adamda. O zaman biliyorsunuz o 90'lı yıllar televoleler, onlar bunlar, mankenler. Dedi, şunun için sordum sana o soruyu. Yani evliysen çok iyi düşüneceksin. Yani çok şey kazanacaksın. Ben diyor, ben yapacağım seni çünkü. Bir görüyorum ben senden ekmek yiyeceğim. Yani ilk kasetini ben mi yapacağım? Çok şey kazanacaksın dedi ama çok şey de kaybedersin deyince belki orada anlamadım. Belki ne bileyim yani gençsin.
Muhasebeyi ne zaman yaptınız?
Sonra yolda yaptım, eve geldim ya böyle böyle söyledi bana. Sonra bizim bir abi var.
Eşinizle konuştunuz mu bunu?
Tabii tabii.
Eşiniz ne söyledi?
Hiçbir şey söylüyor. Yani onların derdi aslında, onlar hep destek verdiler bana. Ben güvenemedim dostum yani 24 yaşında Allah aşkına. Şimdi hani 40'lı yaşlar olsa aklın, düşüncen, beynin her şey sistem oturmuş. Vallahi o şeyde cesaret edemedim yani.
Aileyi riske atmak istemedim.
Ya istemedim. Zaten orada ben anladım ne demek istediğimi. Yani ya aileni tercih edeceksin ya da bu mesleği. Bir sen ablayı aradım. Abla dedim teşekkür ediyorum. Zahmet verdin. Orhan Hoca'ya teşekkür et. Ben Bu mahallemde meşhur olacağım. <laughs> Yani Türkiye genelinde değil. Şöyle hani onu belki ileride bu konu başlamışken söyleyeyim. O keşkeyi şu anlamda hani gönül isterdi başarılı olayım, hani becerebileyim o günkü evliliği taşıma anlamında. Keşke Türkiye genelinde meşhur olsaydım şu açıdan. Yani sanat adında bir Boşnak yok Türkiye genelinde.